Açıklıyorum. Benim en sevdiğim oyun Mafia 1. Daha önce 857 kere açıkladığım gibi tekrar açıklıyorum. Mafia 1 en sevdiğim oyun. Efendim bazen böyle sevgili izleyicilerle yollarda karşılaşıyoruz ve bana diyorlar ki en sevdiğin oyun neydi? Ben diyorum ki Mafia 1. Zaten hani beni birazcık tanıyanlarınız varsa demeyeyim de benim hani bu tarz liste videolarımı seyrettiyseniz bolca adını andım. O yüzden çok da sürpriz olmayan bir oyun. Mafia 1.
Enis, senin en sevdiğin oyun neydi ya?
Ya Mafia 1 benim için en özel oyun Mafia 1.
Ha.
Mafya 4'ten ne bekliyorum? 1. Mafya 1 gibi olsun. Bitti video yani. Aslında bu kadar. Mafya 1 gibi olsun yeter.
Mafia 1'in o dönem için bazı yaptığı ve takdir ettiğim yönleri vardı tabii ki. Onlardan videodan da bahsetmiştim ama şu an gerçekten çekilecek bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Sen gerçekten düşünüyor musun? Şu an oynasan gerçekten çok hala aynı keyif alarak oynayabiliyor musun? Nostaljiyi arkanda bırakarak diyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bak. Bunu herkes duysun. Tabii ki de hayır yani. Tabii ki de hayır yani. Tabii ki de hayır yani.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Tamam, bu kadar yeter mi?
Tamam yeter.
Bölüm yeterli mi senin için?
Oha. Yeterli abi. Hayır hayır abi ya.
Yeterli mi?
Hayır hayır hayır.